Hepinize selamlar. Bugün doğadaki sakal Servet'in yanına geldim. Aslında yanımda getirdiğim D D dört çarpı dört daha önce üç dört kere video çekmeye çalıştım ama her seferinde bir aksilik olmuştu. En son Adem'le denediğimizde de e, videonun ses problemi olduğu için yayınlamadım. Ama sanırım bu sefer başaracağız gibi.
<laughs> Umarım olur.
E, aslında dört çarpı dördün kurulumu üç çarpı üçe göre biraz daha zor. Çünkü çok daha geniş olduğu için e, çok daha fazla hamle yapmanız gerekiyor. Bu yüzden iki kişiyle rahat kurduğunuz bu setup'ı tek kişiyle yapmanız oldukça zorlaşıyor. E, sende de üç çarpı üç vardı değil mi?
üç çarpı üç var bende de.
Yani üç çarpı üçte zaten şu an bizim yapacağımızı sen üç çarpı üçte yapıyordun.
Aynen.
Aynen, aslında üç çarpı üçte aynı olayı tek başına yaparken bunda biraz e, beni aslında tek başıma zorluyor.
Aynen öyle.
Biraz böyle ter akıtıyor.
Zorlar.
Sebebi de e, tarp alırken genelde üç çarpı üç çok küçük geliyor. dört çarpı dört de çok büyük geliyor. Yani bu yüzden üç çarpı dört şeklinde bir tarp aslında daha ideal olacak kullanım için.
Daha uygun olur. Aynen öyle.
E, şimdi yine D D Hammock dört çarpı dört e, kurulumunu yapacağız. Bunun için biz e, zaten paketinden çıkarıp etrafa sermiş olduk bunu. E, kurulum yaparken biz de kurulumu, bu setup'ı aslında bununla alakalı yaklaşık benim gördüğüm yirmi otuza yakın bir setup var sanırım.
Çok fazla var. Çok fazla var.
Çok fazla var. E, çadır olarak kullanabileceğimiz ise iki ya da üç farklı setup kurulumu var. E, biz şu an standart, aslında birçok videoda, yabancı videolarda gördüğünüz standart kurulumu yapacağız. Arka taraflarını gerdirdiğimiz, kazıklarla gerdirdiğimiz bölüm bizim arka tarafımız olacak. Ön tarafta ise e, bir ölçü dengesi sağlayıp yine kazıkları gerip ortasına koyacağımız bir tahtayla kurulumu sağlamış olacağız. Tabii e, bu biraz daha bushcraft usulüne yatkın bir şey. Yani doğada direkt bütünleşmeyi sevmeyen insanlar, yani lavunun e, biraz daha zor kullanımı.
Biraz daha zor kullanımı.
Çünkü lavuda hazır bir kurulum var.
Lavın kullanımı kolay aynen. Direkt verip
Bunda o kurulum yok. Bunun sebebi de, örnek veriyorum, ben bu tarpla işte çok güneşli olan bir havada çadırımın üstüne girip oturma alanımı dahi kapatabiliyorum.
tent olarak kullanabiliriz aynen.
Veya aynı şekilde yağışlı, yağmur yağışlı olan zamanlarda işte tarp tente niyetine kullanabiliyoruz.
Aynen öyle.
Ama bana sunduğu özellik ilaveten çadır yapma gibi, çadır yapma gibi özellikler de sunuyor. Şimdi biz videoda hep birlikte e, Servet'le başlayalım, yapalım. Sonrasında yine konuşmuş olacağız sizlerle. Biz başlıyoruz. Abi şimdi dört köşeden bir orayı ayarlayalım. Kazıkları getireyim. Önce orayı bir gerdir istersen şöyle. Heh. Tamam, şimdi şunlara çakıyoruz değil mi? Sana kazık atıyorum. Tamam. Bir tane ortaya atıyorum. Şuraya. Doğru mu? Tamam. Şimdi bunları da içeriye mi gömüyoruz?
Tamam, gayet güzel. Şimdi şuradan önce düz ölçüyü alacağız. Sonra şu muydu? Şunu şuraya getireceğiz. Bak. Şöyle şuraya alacağız. Al abi. Bu da tamam. Şimdi e, içeriye koyacağımız kazığı standart olmayan bir ölçüye göre aldık. Üst tarafının tarpı kesmemesi için kazıklar için kullandığımız poşeti e, zedelemesin diye üzerine geçireceğiz. Kazıklar neredeymiş? Evet, çadırın kurulum kısmını aslında tamamen tamamladık. Birazdan size iç kısmında da bir görüntüyü vereceğiz. Oldukça yüksek bir konuma da sahip. Yine e, şu yan tarafları biz arkaya kadar gerdirdik. Önü daha geniş bir açıya sahip olsun ki biraz daha içeride etrafı ya da manzarayı seyredebilelim. Bunları çıkarıp kapattığımız anda da ki bir deneyebiliriz de aslında. Yine eğer ki içeride biraz daha güvenli bir alan istiyorsan çıkarma orayı istersen tek taraflı da gösterebiliriz. Yani bunları karşılıklı aldığımız zaman bir nevi kapı niyetine kapatmış olacağız. Sadece aşağıda bir açıklık alan bırakacağız. Yine ön kazıkları da içeriye kapatırsak aslında içeride bir fanus ortamı, tamamen kendimize ait bir özel yaşam alanı da oluşturabiliriz. Ee, ya kurulumu çok fazla zor değil. İç kısmını gördükten sonra biraz daha anlayacaksınız. Şu an sanırım bir iki üç kişi rahatlıkla içeride kalabiliriz.
Bu D D hamak veya diğer tarplarda özellikle sen de üçe üçte bunu kullanıyorsun değil mi?
Üçe üçte.
Yani üçe üçlerde daha pratik yapabileceğiniz, ya bizde de pratik dediğimiz beş altı dakikada bitirdik aslında iki kişiyle.
Yani beş dakikalık bir şey yani.
iki kişi olduktan sonra.
Çok daha aslında bildikten sonra daha da hızlı olur yani.
Evet. Yani bu tarz tarp alanlarda özellikle dikkat etmek gereken, yani tercih ederken dikkat etmemiz gereken önemli şeyler var. D D biraz kalitesi ve marka değerinden dolayı pahalı gözükse de e, yine yerli üretim veya işte yabancı markaların da uygun fiyatlı ürünleri var.
Pahalı.
Bizi ilgilendiren, çok fazla gerdirdiğimiz için bunu normal olarak da kullanıyor olsak, yani bir yağmurda tente tarp niyetinde de kullanıyor olsak bağlantı noktaları. Bağlantı noktaları D D'de içeride şöyle göründüğü gibi ek bir katmanla destekleniyor ve çift dikişle, hatta üçüncü bir orta dikişle kuvvetlendiriliyor. Bu da ne demek oluyor? Şu bağlantı noktalarının kopmasının çok zor olduğunu söylüyor. Çünkü koptuktan sonra biraz sıkıntılar yaşayacağız. Yine orta yükselti olan bağlantı noktalarında içeriden bir kuvvetlendirme var. Ee, ben yine ağacı gererken üzerine gördüğünüz gibi şeyi sardım. Ee, kazıkların poşetini sarmış oldum.
Kazıkların poşetini.
Biraz daha destekledim ama bu da tarpın yırtılmaması için bu konuya da dikkat etmemiz bence gerekiyor.
Aynen öyle.
Şimdi iç kısmına birlikte bir bakalım. İç kısmındaki ferahlık, iç kısmındaki yaşam alanı, yani bir normal çadırdan ayıran kısmına da bakmış olacağız. Ee, yine şeyi de söyleyelim. Hani normal çadır mı bu mu diyen insanlarda normal çadırın bir havalandırma sistemi şu bu var ama biraz daha açıkta böyle daha geniş havada yatmak iste-, havada yatmak isteyenler için, yere yakın temastan da korkmayanlar için kesinlikle içerisi çok güzel havadar bir alana sahip.
Var. Açıkta aynen.
Hem şu kapının verdiği rüzgar hem aralardan gelen rüzgar.
Tabii bir de mevsimsel olarak e, bazı durumlar var. Yazın haşereler çok olduğu için dışarıda işte böcekti, akrepti, keneydi. Bu şekilde kullanmak biraz zor. Onun için de cibinlikler var ayrı olarak satılan.
Ha evet, doğru, doğru.
O e, kullanılabilir. Hani yine tarp kullanmak istiyorsa yazın cibinlik alıp kullanılabilir. AliExpress'te satılıyor zaten bunlar.
Evet, tarp cibinliği diye aslında geçiyor.
Tarp cibinliği diye satılıyor.
AliExpress, Türkiye'de ben görmedim de AliExpress'te var.
Aynen öyle. AliExpress'te var.
Yani on beş yirmi güne de gelecek bir şey.
Türkiye'de yok. Hı hı.
Tarp cibinliği alarak da evet doğru. Onların da bir gramaj olarak hafifliği olduğu için hiçbir sıkıntı da yaşamazlar yani.
Onu da alın. Hı hı. Zaten bir kiloya falan ortalama geliyor ikisi beraber.
Aynen doğru, bak o çok doğru.
O yüzden bir sıkıntı olmaz.
Yani tarpın içinde yatmaktan korkanlar tarp cibinliği olarak AliExpress üzerinden aratırsa ona da rastlayacaklar. Biz bir içeriye bakmaya beraber gidelim. E, yaklaşık beş dakikalık bir kurulumla aslında e, tarpı çadır haline dönüştürebildik. E, sadece biraz bu kurulum setup'ını bildikten sonra çok fazla bir şey kalmıyor geriye. Arka kazıkları oturtturmamız aslında bakarsanız biraz daha işte şunları çektiğimizde, yani bunları da gerdirdiğimizde, yan kısımları biraz daha indirdiğimizde biraz daha kapalı olabilir ama bizim için doğada kalmak için bu fazlasıyla yeterli. Tarpımızı ve uyku tulumumuzu koyacağımız alan yine kapı açıkta kalıyor gibi gözüküyor ama yan perdeleri, kazıkları içeriye doğru aldığımız zaman kapıyı da kapatmış oluyoruz.
E, açıkçası çok güzel.
Gayet de geniş. Yani dörde dört e, çok kurulumu uzun sürmesine rağmen bayağı geniş bir alan var.
Evet, yani şu an evet yani rahatlıkla bir, iki, üç yani üç dört kişiyi rahatlıkla alabiliriz gibi gözüküyor çadırın içerisine.
üç kişi, dört kişi bile burada yatma imkanı var yani. üç. Aynen öyle.
Yani hatta işte arka kısmı biraz daha kaldırabiliriz. Yani biraz daha esneklikler yapılabilir ama şu bile açıkçası iki kişi için çok konforlu bir kamp e, alanına dönüştü. Özellikle veya tamam biz bunu bushcraft usulü kullanma mantığına bakıyoruz ama hem bunu yaşamak hem de biraz daha yerden uzak olmak isteyenler katlanabilir hazır e, kamp petlerden alıp kamp petlerleri içinde aynı ambiyansı, aynı duyguyu istediği gibi yaşayabilir.
Aynen öyle. Kamp etlerle.
E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. E, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.